Herkese yeni videodan merhaba. Bir ay önce sosyal medyada abartıldığını düşündüğüm şeyler ve fiyatları hakkında konuştuğum bir video çekmiştim. Ve bir tane yorum gelmişti arkadaşlar, güneş kremi ve parfümlere de değinir misin Part ikide diye. Ben dedim seve seve. Biraz zaman geçti. Kusura bakmayın ama artık ikisini çekiyorum. Sosyal medyada abartılı düşündüğüm on şey ve fiyatları hakkında konuşacağız arkadaşlar bu videoda. Böyle maddeler halinde şey yapayım ki unutmayayım diye. Birincisi arkadaşlar, güneş kremler neden bu kadar pahalı? Özellikle La Roche, Bioderma, Depress ve birçok marka gibi. Herkesin kullandığı bir sürü güneş kremleri var marketlerden aldığımız. Onların fiyatlarına da değineceğim ve abartıldığını da düşünüyorum aynı zamanda. Burada La Roche'un güneş kremi ben de severek kullanıyorum. Yani güzel ama gerçekten sekiz yüz lira, bin lira. Ya bu fiyatlar gerçekten bir güneş kremine göre fazla. Tamam, her şey çok pahalılaşıyor ama bu ürünler arkadaşlar birkaç sene önce, üç beş sene önce, yani sosyal medyada bu kadar her şey viral olmadan önce bu kadar popüler değil. Doktorların yazdığı güneş kremleri ya da ilaçlarla. Doktorum da bana mesela sürekli La Roche'un ürünlerini yazardı. Yani öyle bir şeyken şimdi böyle aşırı derecede popüler ve trend olan güneş kremleri haline geldi. Ve Depress'tir farklı, hani böyle gratis bağımsızlarda satan birçok marka var. Ya onlar da çok pahalı olduğunu düşünüyorum ki bazıları sivilce çıkartıyor diyenler de var. Ve marketlerde birkaç tane arkadaşlar güneş kremi var böyle, hani en kötü bunu alırız dediğimiz, yani onlar bile yazın, hatta bunun şeyini yaşamıştık biz, dört yüz lira, beş yüz lira, yani indirimde bu şekildeydi. Gerçekten çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bunu demek istedim. Sizin yorumlarınız var. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Yani genel olarak birçok güneş kremlerinde inanılmaz fazla fiyat artışı var ve çoğunun da böyle ay wow gibi bir şey yok yani. İkincisi arkadaşlar, çok ses geliyordu dışarıda, inşaat vardı şu binada. İkincisi arkadaşlar, parfümlerin de çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Pahalı markalar, uygun fiyatlı markalar diye yazmışım. Ben arkadaşlar Paco Rabanne Olympia parfümünü çok seviyorum ve havaalanında ilk tanışmıştım. Kıbrıs'tayken shoplarda görüyordum ve deniyordum ve gerçekten çok pahalıydı o zaman da. Arkadaşlar şu anda mesela onun böyle biraz daha böyle hani o kokuya benzer ama tabii yani onun gibi olmuyor tabii ki de o mağazalardan aldığınız gibi. Onu kullanıyorum ama tabii ki de gerçekten çok pahalı. Ve onun dışında Massimo'da bir parfüm. Hani almak istiyorum ama diyorum ki üç bin iki yüz elli liraydı en son baktığımda. İnanılmaz derecede pahalı. Ve Zara parfümleri. Zara'ya bakmadım, yalan olmasın kaç bilmiyorum ama yine bin liradan aşağı olduğunu düşünmüyorum. Ama güzel parfümler ama bir parfüme bin lira çok fazla yani. Kalıcılığı çok iyi bile olsa çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani çok mesela diyorum parfüm mesela yine kullanıyorum ama direkt mağazadan, işte Sephora'dandır ya da Boyner'den aldığım bir yerden değil de daha çok böyle dışarıdan hani o kokuya benzer ve hani kalıcılığı biraz daha az olan ürün bile bir tık daha okey ama çok pahalı ve geçen hatta anneler gününde indirim yapmış Sephora ve arkadaşlar yüzde kırk, yüzde elli, yüzde otuz civarındaydı. altı milyar parfümler arkadaşlar üç buçuk milyar düşmüş ama yani baktığımda üç buçuk milyar da çok pahalı. Genelinde abartıldığını düşünüyorum. Yani üç buçuk dört milyara hani nasıl bir koku? Hani bir parfümü hani çok Marka bile olsa hani ne bileyim insanın böyle içi cız ediyor. Onun yerine hani daha gerekli ve daha hani kalıcı bir şey alalım istiyorum. Üçüncüsü arkadaşlar, marka ismi versem mi vermesem mi bilmiyorum. Vermeyeyim. Benim çok severek takip ettiğim bir influencer var ve bayağı da güçlü takipçi kitlesi olan birisi. Ve TikTok'ta bir tane video çekiyor. Bir gözaltı serum sürüyor. Birçok influencer'da da görmüşsünüz. Bence çoğunuz bile anladı şu anda. Ve arkadaşlar resmen sürüyor mu sürmüyor mu anlamadım bile. Ve birçok kişi de aynı şeyi söyledi. Yani onların da düşüncesine dayanarak söylüyorum bunu. Herkesin inanılmaz abartı. Yani zannediyorum ki Türkiye'de başka gözaltı serumu yok ya da ilk çıkan gözaltı serumu ve çok güzel wow falan ve yani pek bir işe yarar, su gibi bir şey yani. Testine falan da bakmıştım daha önce. Abartmayın abi <laughs> yazmışım. O markanın yeni çıkarttığı lekeli ciltlere özel güneş kremleri de var arkadaşlar. Yani normal ciltler de kullanıyor bunu. Onun mesela çok abartıldığını düşünüyorum. Hani kızın biri Lamel kullanıyor. İşte Estee Lauder'ı kullanıyor. Bir de L'Oreal Paris kullanıyor. Bu reklamlarla geçmem ona değinmek istedim sosyal medyada abartıldığını düşündüğüm şeylere değinirken fazla gereksiz. Ve başka bir markanın arkadaşlar bir C vitamini serumu vardı ve bayağı sivilceler, komedonlar çıkan, yani komedon kısmına emin değilim ama sivilceler çıkartan bir serumdu. Herkes hatta şüpheye düşüyordu. Bazıları çok iyi diyor, bazıları çok kötü diyor. Uygun fiyatlıydı. Ama yani o da değil yani. Bilmiyorum. Hani fiyatı uygun olan bir şey bu arada. İkinci söylediğim. Üçüncüsü, Türkiye'ye henüz gelmeyen bir marka arkadaşlar. Benim çok cildini çok beğendiğim biri. Burada Instagram'dan takip edenler biliyordur. Az çok tahmin ettim. Cilt bakımları olsun, lip balmları olsun. Hani abartıldığını düşünüyorum. Hani tamam güzeldir. Ama hani biraz bence o ismi olan kişilere de göre oluyor ürünlerin biraz abartılması. Hani iyidir belki ama hani yine de bu arada yurt dışında satılan bir markaydı. on beş yirmi dolardan aşağı olmayan bir markanın ürünü. Türkiye bilmiyorum ne kadar gelecek. Sephora'ya gelecek bu arada, spoiler da vereyim. Ama hatta bazıları içinde küf falan olduğunu falan söylüyor. Böyle telefon şeyleri falan da var. Neyse çok spoiler vermeyeyim. Bir ara çok popülerdi. Nomadic Republic'in ipli sandaletleri ve terlikleri. Arkadaşlar ben bunu ilk çıktığımda bunun fiyatları iki yüz seksen lira falandı ama yani şu anki fiyatları kaç yıllar önce baktım yani. Kuzenim doğmadan önceki zamandan bahsediyorum. Kuzenim şu an sekiz dokuz yaşında ve ben daha üniversiteye gitmemiştim. O ipli sandaletli terlikler meşhurdu. Ve çok istiyordum onunkini özellikle. Bilmiyorum, çok herkeste görüyordum ve başka markalar falan yapmıyordu o zamanlar. Dediğim gibi o, o zaman iki yüz yetmiş üç yüz lira arasıydı ve gerçekten hani o zamana göre pahalı bir rakamdı. Şu an bilmiyorum üç bin lira mı oluyor? iki yüz yetmiş iki yüz seksen lira ya da beş bin lira falan gibi bir şeydi. Hani gerçekten çok pahalıydı ve inanılmaz rahat. Ben onun farklı bir yerden aldım. Annem bana Kemeraltı'nda güzel bir ayakkabıcıda, terlikçi de aldı. Güzel, tamam. Hani Nomadic'inkini de bu arada denedim. Çok zor zaten, kırk ikisi kırk bir daha çok büyük numaraları da var. Hani kırk numara giyinen kırk bir kırk iki bile deneyebiliyor. O fiyatı da o bu kadar hani abartıldığını Çok fazla abartılıyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama çok da rahatsız yani belli bir zaman sonra rahatsız ediyor. Altıncısı özellikle TikTok'ta gördüğüm bir highlighter arkadaşlar. Highlighter. Umarım doğru söyleyebilmişimdir. Çok simsim duran bir highlighter ve aşırı pahalı gerçekten. Yani iki bin liraya yakın. Ve çoğu üründe dedikleri gibi abartılıyor yani. Fiyatları da yani en uygun böyle beş binlik, on binlik ürünleri arkadaşlar bin lira, bin iki yüz liradan aşağı değil. Makyaj ürününe göre çok uzun vadede de gitse bence pahalı ve o highlighter'ını ya da farklı bir şeyini denemek istiyorum bu arada. Daha önce o tarz bir markanın ürünü yoktu bende. O markayı kullanmıyordum. Güzel olsa da değilse de o fiyatları hak ediyor mu? Bence etmiyor ya. Yedincisi arkadaşlar Teddy rujlar çok abartılmadı mı sizce yazmışım ve çöl gibi kurutuyor. Hani birkaç markanın uygun fiyatlı bir marka ama çok da uygun değil aslında. Yani bin liraya yedi yüz sekiz yüz lira civarında bir şeydi. Gerçi iki bin liralara üç bin liraya düşününce çok uygun geliyor. Bu arada teyzem almıştı onu. Onu da denemiştim ben ve arkadaşlar çıkmıyor. Yani annem diyor ki zaten ya, tuhaf bir ruj var yani annelerin dilinden. Çıkmıyor hani yirmi dört saat çıkmadı. on saat uyudum ki ben deli deli yatarım, yüzüstü yatarım. Hani yastığa değer suratım. Hani dedim nasıl bir ruj bu? Resmen dudağımı keseledim gibi bir şey diyebilirim. Sekizinci arkadaşlar Sephora'ya yeni gelen bir marka. Kapatıcılarıyla ve cilt bakım ürünleriyle ünlü. Birkaç tane böyle hani serum bazlı ürünleri var. Öyle söyleyeyim, makyaj ürünleri de var. Ama hani ambalajını da geçtim. Ve inanılmaz abartılıyor. Bu arada Türkiye'ye gelmeden önce de abartılıyordu. Ee, özellikle TikTok'ta zaten bayağı şey yani bir sürü takip ettiğiniz yani iki bin, iki bin, üç bin takipçisi olup şey deneyen insanları da görebilirsiniz yurt dışına giden. Hani abartılıyor. Ambalajı da mesela ambalajı yüzünden bile almayanlar falan da var. iki bin liraya yakın bir fiyatı var. Yani abartıldığını düşünüyorum. Bu arada onunkini denemedim ama geçen bir tepki almış, bir şey denemiyorsun, abartıldığını düşünüyorsun. Arkadaşlar sosyal medyada bazen bir şey zaten çok fazla söyleniyorsa o şey abartılıyordur. Hani birçok marka var. İyi markanın da abartma şeyi olabilir. Hani illa iki bin liraya, üç bin liraya aldığımız ürün çok güzel ürün diye bir şey yok. Yani elli altmış liraya aldığım gül sürücüm de mesela çok güzel. Hani mesela o da güzel ama onun da abartıldığını düşündüğüm yönleri oluyor. Hani güzel, hani o fiyata güzel. Ama wow şöyle böyle en iyi ruj değil yani. Ama hani burada örnek verdim ama hani bir sosyal medyada zaten çok fazla gördüğüm şey ben artık böyle inanamıyor hale geliyorum. Sekizinci geçtik, dokuzuncuya geliyoruz. Arkadaşlar bu benim çok güzel şeylerden biri ve gerçekten ben aylarca demesem de haftalarca para biriktirmiştim bunun için. Anneme mutfak şefi almıştım üç dört sene önce. Doğum günü ya da anneler günü tam hatırlamıyorum ama sanırım anneler günüydü.
Ve o zaman hiç unutmuyorum. yedi yüz elli liraydı Karaca'da. Markasını tam bilmiyorum. Karaca'nın markası değildi. Şu an markasını arkadaşlar hatırlamıyorum ama Karaca'da satılan bir marka. Ve hatta şeyde de vardı yani o zaman Arda Turan'da ve böyle çok fazla YouTube'da ya da böyle iş olarak böyle pastadır başka şeyler yapan kişilerde hani çok az sayıda insanın evinde vardı diyeyim. Hani o kadar da popüler değildi. yüz elli liraya almıştım ve o zaman bu maddeleri hazırlarken düşündüm. Arkadaşlar bizim apartmanda ya da güzel bir civarda biraz daha üstüne koyup ev tutabileceğiniz bir fiyattı o zaman şartlarında, yani iki bin liraya, üç bin liraya insanlar ev kiralıyordu, tutuyordu. O civarda bir şeydi. Haftalarca para biriktirdim hatırlıyorum ya da kendi harçlığından diyeyim. Annem de çok mutlu olmuştu ama böyle yeni eve taşınma şeyimiz vardı. Ve arkadaşlar depremde gitti. O da daha açamadık böyle kutusunu. O yüzden böyle hiçbir şeyinizi saklamayın yani. İyi bir güne, şu bir güne ya da şu eve taşınırım, şöyle olurum, böyle olurum. Çok güzel şeylerden biri ve şu an arkadaşlar böyle annem bir ara indirime girdi dedi dört bin liraya, beş bin liraya artık kimse almıyor diye mi bilmiyorum. on beş yirmi bine, otuz otuz beş bin liraya bile gördüm geçen sene bu zamanlarda ama şu an bence o kadar pahalı değil diye hatırlıyorum. Sonra internetten bakacağım. O çok üzüldüğüm şeylerden biridir. Yani annem bu arada çok pasta yapan, çok böyle tatlı bir şeyler yapan, çok böyle güzel yemek yapan biriydi ve onun için çok ihtiyaçlı da bir şey. Hamur falan da yoğuran ama hani daha böyle detaylısı da vardı onun. Ve benim aldığımda her şeyi yapan bir şeydi. Yani çok üzülmüştüm. Ama hani o da mesela on beş yirmi bin, otuz kırk bine yani şu anda almam yani. Onun yerine anneme Dyson'dan bir süpürge alırım mesela. Hani farklı bir şey, daha böyle gerekli bir şey. Hani bunu da çok böyle hani olmazsa olmaz ya, çok böyle yemek pasta yapmıyorsanız. Onuncusu özellikle popüler olan influencerlarda da çok sık görüyorum. İsim vermeyeceğim demişim. Arkadaşlar İstinye Park'ta bayağı popüler ve Karaca mağazasında falan da var. Bir kahve makinesi satan ve kahve kapsülleri, işte kahve bir sürü şey satan bir mağaza var. Ve gerçekten kahve makinelerinin fiyatları çok pahalı. Hani genel böyle Karaca olsun, ne bileyim farklı bir yerlerde de olsun böyle uygun fiyatlı kahve makineleri de var. Benim teyzem de aldı mesela. Hani sadece süt mü kahveyi kendi böyle öğütüyor falan. O biraz daha şey. Ya altı bin liraya aldı ve onun sadece bir tanesini yapanları arkadaşlar on on beş bin lira indirimde. Hatta geçen sene bir kadınla hatta böyle bir didişmemiz bile olmuştu. Yani gerçekten kahve fiyat, makinelerinin fiyatlarını çok pahalı buluyorum. O dediğim markada otuz beş kırk bin lira mesela teyzemin aldığı kahve makinesi. Teyzem ama altı bin lira aldı. Tek farkı sadece kahveye hani öğütme şeyleri falan bir şeyleri oluyor. Kahve makinesine yani bu arada on on beş bin lira yapan da var ama sadece bir tane kahve yapanlar ya da Türk kahvesi makinesi gibi. Hani bunun da çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani otuz otuz beş yani on beş on da yani çok fazla. Yani ben o parayı bir şeyime koyarım.
Hani giderim. Hani haftanın beş günü gitmem ama hani haftanın iki üç günü o şeyimi ayırırım. Çok fazla ve gereksiz geliyor. on bin bile belki okey olabilir ama on beş, yirmi, otuz, kırk yani gerçekten çok fazla. kırk olmasa da otuz bine yakın görünüyor. Yani böyle hepsini yapanlardan bahsediyorum bu arada. Çok fazla abarttığını düşünüyorum. Özellikle bu kahve makinelerinin de. Öyle dostlarım. Bilmiyorum. Çoğunu değindiğimi düşünüyorum. İsterseniz şu çekmemi isterseniz devamını çekerim. Video çok uzun oldu ama on iki on beş dakikayı bulmuş olabilir. Sizin abartıldığını düşündüğünüz şeyler hangisi? Ve bana katıldığınız ya da katılmadığınız şeyler var mı? Yorumlara yazın. Ve bana kızmayın. Bazen mesela şey görüyorum işte birka-, birkaç video öncesinde yazmışlardı. Sosyal medyada abartıldığını düşündüğüm şeyler videosunda işte kullanmadığın şeyleri işte nereden biliyorsun? E, abartıldığını, abartmadığını, saçma, tuhaf falan. Yani arkadaşlar sosyal medyada dediğim gibi çok şey böyle çok fazla söyleyince abartıldığını düşünebiliyor insan ki genelde de benim de denediğim şeyler. O kahve makinesinde bu arada kahve de içtim. Yani ikram ettiler ya da falanca bir ürün de denediğim şeyler oluyor. Az çok fikir sahibi oluyorum. Hani gidip almasam da onu deneme şansım oluyor. Sizin yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ve arkadaşlar gerçekten çok emek veriyorum ve kaç günden beri hasta, başımı kaldıramıyorum. Sizin için biraz saçım başımı topladım. Çek düzen verdim. Tişört buluyorum. Yani böyle çok böyle gerçekten emek istiyor. Ve Instagram ve TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Orada da aktif içerik üretiyorum. Bazı içeriklerim aynı olabiliyor ama daha aktifim diyebilirim. Burada da böyle elimden geldiğince sık video atmaya çalışıyorum. Haftada iki üç olarak. Umarım beğendiğiniz video olmuştur. Sizin yorumlarınızı heyecanla bekliyorum ve sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.